Somon filetosunu tereyağıyla yağlayın ve limon dilimleriyle kaplayın. Streç filme sarın ve otuz dakika yumuşaması için bekletin. Limon dilimlerini alın. Somonu parçalara ayırın. Karabiberle baharatlayın. Tuz. Her iki tarafını da beş dakika tavada kızartın. Bir soğanı soyun. İnce yarım halkalar halinde doğrayın. Aynı tavada soteleyin. İnce doğranmış birkaç diş sarımsak ekleyin. Birkaç mantarı ince dilimler halinde kesin. Tavaya koyun. İnce doğranmış kuru domates ekleyin. Bir kasede suyla kiraz domatesleri yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. Yarılara kesin ve tavaya koyun. Karabiberle baharatlayın. Tuz. Ispanağı su ile durulayın. Kurulayın ve tavaya koyun. Rendelenmiş parmesan ekleyin. Krema dökün. Bir limonu suyla serpin. İnce dilimler halinde kesin ve tavaya koyun. Somon parçalarını yerleştirin. Kapak altında on dakika pişirin. Patateslerin kabuklarını soyun. Parçalara ayırın. Su ve tuzla bir tencereye koyun. yirmi dakika kaynatın. Tereyağı ekleyin. Süt, karabiber, tuz. Patatesleri püre haline getirin. Beyaz sos içinde pişmiş somonun tadı karşı konulmazdır ve kremalı püre onu mükemmel bir şekilde tamamlar.